Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Şu iki şeyden biri cennete, öteki cehenneme girmeyi gerektirir. Allah Allah. Yani şu iki şeyden birini yapan cennete girecek, öteki cehenneme girecek. Eşittir bu. Anlam bu. Birini yaparsan cennetesin, ötekini yaparsan cehennemdesin. Bir, şirk üzere ölmeyen Müslüman olarak ölen cennete girer. Yani günahkar olsa da yaptıklarının günah olduğunun farkına varacak. Adam günah işliyor. Ne var bunda kardeşim dediği anda zaten bitti o iş. Tövbe etmezse, kelime-i şehadet getirmezse, evliyse nikahını tazelemezse sıkıntı. Hepsini yapacak. Evliysen nikah tazeleyeceksin. Paşazade. Yok öyle bir şey. Mesaj atıyorlar. Kocam bana bunu mu dedi? Diyorum geçmiş olsun diyorum. Karı koca değilsin artık. Ama diyor nikah tazelemiyor. Ben söyleyeceğim söyleyeyim. Bitti o iş. Nikah tazelemezsen her birleşmeniz zina. O birleşmeden çocuk olursa veledi zina. Daha ne konuşayım ben sana? Şirk üzere ölmeyen Müslüman olarak ölen cennete girer. Bak direkt cennete girer demiyor. Eğer günahkarsa günahları, ha şöyle bir şey de var. Mizanda günahı bir günah. Allah Allah. Düşünsene bak. Bir milyon sevabın var ama bir milyon bir günahın var. Cehennemdesin. Ne kadar acayip bir şey ya. Arkadaşlar bol bol zikir getirin. Subhanallah, subhanallah. Bir günah ağır gelen cehenneme girecek. Günaha kadar yanacak ama kalbinde zerre kadar iman varsa cennete girecek. Kafirler diyecek ki ya diyecek siz bu dünyada hani bir kelime söylüyordunuz ya. Neydi o? La ilahe illallah mı? Ne diyordunuz? Hani diyor siz diyor. Cehennemde yanmayacaktınız. Allah Celle Celaluhu bunu duyunca gazaplanıyor. Diyor ki ne kadar Müslüman varsa, kalbinde diyor ne kadar zerre kadar iman varsa hepsini o anda çıkartın. Çıkartın. Bir tane Müslüman kalmasın orada. Oo, kafir bunu zaten komple gidiyor. Allah belamı versin ne yaptım ben diyor. Bol bol La ilahe illallah. Bol bol La ilahe illallah. Allah Celle Celaluhu indindeki en üstün zikir La ilahe illallah. İllallah vurgulayacaksın. La ilahe illallah. Bu. Delikanlı gibi illallah. Öyle bir illallah diyeceksin ki Allah melekler diyecek. Ya ne oluyor kardeşim bu kim ya? Bu nasıl bir Allah dostu? Evet. İllallah ne demek? Ancak Allah. Celle Celaluhu. Başka ilah yok. Evet. İki. Şirk üzere ölen Allah Allah cehenneme girer. Kaynak Müslim. Şirk demek şu demektir. Bunu bazı babalar çok yapıyor. Bazı babalar. Ben olmasam acınızdan ölürsünüz. Of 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 of. Ben olmasam yaşayamazsınız. Ben olmasam boğazınızdan lokma girmez. Yuh! Utanmaz herif. Arsız herif. Ne demek ya? Ben olmasam açlıktan ölürsünüz. Bu şirktir. Küçük şirk bu ya. Ben olmasam. Rızkı veren Allah Celle Celaluhu. Seni gibi bozuk adamı da aracı yapıyor işte düşün.
Üf, Allah Allah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam etti. Şu iki kimse Allah'tan çok uzakta olur. Üf. Allah Celle Celle herhangi bir mesafede midir? He? E nasıl oluyor bu iş? Manevi olarak. Allah Celle Celle demiyor mu? Ben size şah damarınız kadar yakınım. Ne demek o? Akıllı olun diyor. Her an ensenizdeyim demek o. Ensenizdeyim, akıllı olun demek o. Evet, Türkçesi bu. Akıllı olun. Şah damarından daha yakınım. Her an sizinleyim. Her nefesinden aldığın, her kalp atışından, damarlarında akan kandan, o kanın içindeki hücrelerden, hücreleri oluşturan atomlardan haberim var. Akıllı ol diyor. Allah Celle Celaluhu. Paşam akıllı ol. Şu iki kimse Allah'tan çok uzak olur. Manevi olarak. Yani Allah onu adam yerine saymaz. Manevi olarak kendini uzak tutar. Bir, idarecilerle düşüp kalkar. Onların zulmüne ait sözleri tasdik eder. Bu idarecilerle düşüp kalkar meselesi arkadaşlar. Bu yani devlet büyüklerine yalakalık yapanlar. Evet. Kim olursa olsun. Evet, kim olursa olsun. Bu idarecilerden maksat bak, muhtar da bir idareci. Belediye başkanı da idareci. Kaymakam da, vali de hepsi idareci. İdareci. Onlarla düşüp kalkar. Menfaati var ya, arkadaş işi var ya kardeşim, adamın kaymakamla işi var. Oo kaymakam bey hoş geldiniz. Oo kapınızı açayım. Ya dur be kardeşim. Oo estağfurullah efendim. Dur ben açayım. Ne oluyor kardeşim? Sen kimsin? Efendim ne demek biz işte burada mahalle sakinlerindeniz. Hiçbir işimiz yok size, ne olur biz çok seviyoruz bilmem ne. Yalakalıklar, hareketler. Yedi ay gitmez peşinden gider, oraya gider. Niye? Menfaat. İdarecilerle düşüp kalkar. Onun diyoruz zulmüne ait sözleri tasdik eder. Adam zalim. Adam yalancı. Adam düzenbaz. Adamda ne ararsan var ama olsun kardeşim benim bu adamla işim var. Bana ne? Adam misal diyorum. İşte seçim vaadinde bulundu. İşte falanca yere köprü yapacağım. Oo şak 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 şak. Adam köprü yapmadı. Olsun yapar bundan olur bilmem ne. Köprü basit mesele yani, anlayın diye söylüyorum. İdarecilerle yatıp kalkıyor. Yalaka. Hükümet yalakası. Oo bu hükümet yalakalı var ya, Allah ya Rabbi. Bu hükümet yalakalı. Bu hükümet zaten bu yalakalar bitirdi. Hakikaten diyorum. Bu AK Parti'yi bitirenler bu yalakalar, bu yalamalar. Kardeşim bakıyorsun bu sanatçılardan da çok yalama var, hükümet yalaması. Bakıyorsun kardeşim Ramazan iftar programına gidiyor sanatçılar. Maşallah gel gör beni beni. Oo maşallah hoş geldiniz. Ramazan bitiyor. Diskotekler, barlar, Antalya'da mayolu falan. Ne oluyor sen hayırdır? Niye? Cumhurbaşkanı da biraz yakın olalım diyor. Belki bir iki konser kaparız. Öyle. Solcu kesimde de var aynısı. Solcu kesimde de var. Her tarafta aynı. Birileri bir tarafa yamanıyor böyle. Rabbim bizi o yalakalardan eylemesin. Amin. Amin. İdarecilerle düşüp kalkarlar. Her yere gidiyor. Başkan nerede ben orada. Başkan aşağı başkan. Başkanım başkanım başkanım. Ne oluyor başkanım ya? Ne oluyor kardeşim ya? Muhtara arkadaş ya arkadaş muhtara belediye başkanı öyle çok adam var. Çok çok.
Bilmem ne gençlik kolları üyesiyim, bilmem ne şöyle falan ilçe üyesiyim, ilçe başkanıyım, nerelerden geldim haberim, nerelerden geldim biliyorum seni. Yalakalık yapa yapa geldim bir yerlere. İdarecilere düşüp kalkar. Adam zalim ama kardeşim bana ne? Adam benim işimi görüyor. Ya adam yalancı. Bana ne kardeşim? Adam zina yapıyor. Ya benim işimi görüyor. Adam içki içiyor. Ya boş ver kardeşim, bize ne adı kendi günahına. Ya sen ne yapıyorsun be? İşim var diyor. Benim bu adamla işim var. Yalakalık yapmam lazım diyor. Rabbimizi böylelerinden ırak eylesin. Amin. Ne dedik? Şu iki kimse Allah'tan çok uzakta olur. İdarecilere düşüp kalkanlar, onların zulmüne ait sözleri tasdik edenler. İki. Çocuklarını eşit tutmaz. Çocuklarını eşit tutmaz. Yetimin hakkı konusunda Allah'tan korkmaz. Arkadaşlar bu çocuklarını eşit tutmama konusunda ben bazı ailelere şu yüzden çok kızıyorum. Kız çocuğunu adamdan saymıyorlar. Tam cahiliye kafası. Tam Ebu Cehil kafası. Adam kız çocuğu olmuş diyor. Ya oğlumuz olmadı be. Allah seni var ya. Ya hadis var. Kız çocuğu olan cennettedir ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. Üç tane kız çocuğu olup da yetiştiren cennettedir. Diğer sahabe dedi ki ya Resulallah iki dedi kız çocuğum var dedi. Dedi ki iki de cennette. Öteki sahabe dedi ki ya Resulallah bende bir tane kız var. Dedi o da cennette. Kız çocuğunu büyüyecek, yetiştirecek, adam edecek, hafız edecek, saliha evlat edecek, ahlaklı edecek, namazlı abdest edecek. Cennettesin kardeşim. Adam da beğenmiyor. Lan bir oğlumuz olmadı be kardeşim ya. Soyumuz yürü lan. Soy yürüsen olacak be. Soy yürüsen olacak. Ebu Cehil'in soyu da yürüdü. Nereye gidiyor? Cehenneme yürüdü. Misal diyorum yani. Tabi Ebu Cehil'in oğlu İkrime radıyallahu anh var. O anlamda demiyorum. Yani Nuh Aleyhisselam'ın oğlu. Allah Allah cehenneme Adem Aleyhisselam'ın oğlu. Ee? Kardeşim akıllı olacaksın. Hayırlı evlat iste. Hayırlı olsun, sağlıklı olsun, imanlı ahlaklı olsun. Oğlum olsun, bilmem ne şeyini tövbe estağfurullah, tövbe, neyse. Meydanda gezdireceğim, bilmem ne el alem erkek görsün. Maharet ya, vallahi billahi ya. As boynuna gez kardeşim, ne diyeyim ya. Yetimin hakkı konusunda Allah'tan korkmaz. Arkadaşlar hadisi kısa okuyorum, hemen geçiyorum. Allah Celle Celaluhu indeki en kötü ev içinde yetim olup kötü davranılan evdir. Allah indeki en kötü ev içinde yetim var ve o yetime kötü davranılıyor. Yetim ne demek? Babası olmayan. Öksüz ne demek? Annesi olmayan. Bir de hem yetim hem öksüz olup zulüm gören, ooo, ona zulmeden var ya. Kardeşim hiç uğraşmasın. Üçüncü köprüden kafa üstü aşağı atlasın. O kadar diyorum yani. Hani tövbe mövbe etmem diyorsa, ben bu kafayla giderim diyorsa hiç uğraşma babacığım. Üçüncü köprüye çık. Yol param benden. Kafa üstü aşağı atla git ne halin varsa gör. Öyle o kadar yani atlamasın şimdi o da çıkışta da <laughs> o anlamda değil. Yani günahın kötülüğünü anlayın kardeşim, o anlamda diyoruz ya. Öyle bela. Yetimin hak konusunda Allah'tan korkmak ne dedik? Allah indeki en sevimli, en güzel ev içinde yetim bulunup da o yetime güzel davranılan evdir. Allah Allah. E şimdi yetimi nereden bulacağız kardeşim?
Sana sokakta pankart aç demiyoruz. Yok mu yetim bu? İlla ki duyarsın. İlla ki bulursun. İlla ki haberin olur. Peki ne yapacağız? Adam gibi, efendi gibi akşam yemeğine çağıracaksın. Akıllı olun akıllı. Ya mübarek gelin bir akşam yemek yiyelim. Böyle normal misafir çağrı gibi. Ve o yetimi çağırdınız ya. Şöyle bir saçını okşayın ya. Elinin değdiği her saç teli tanesince sevap yazılır. Bir insanın kafasında kaç tane saç teli var? yüz elli bin. Üf. Ben şimdi çıkışta ararım yani. Benim <laughs> sağ solum belli olmaz. Bulun kardeşim. Bir tane yetim bulun. Yedirin içirin. Giydirin de yani. Evet.